Tamam hadi. Hadi sal. Hadi osurgan otu devam ki. Uzun zaman sonra bir osurgan otu videosu izliyoruz. Uzun zaman sonra video izliyoruz gerçi ama. Hadi let's go. Allah Allah. Osurgan otuna bak. Vay.
Oğlum rank da öyle kasılır mı Poç 2 atlayarak? Saçmalığa bak.
Fatih sen niye buraya atlıyorsun?
Kardeşim biz burayı çözdük artık. Burası bizim evimiz.
Abi burası da bizim evimiz.
Ha o yüzden yerdesin değil mi?
Bildiğin Burak abi yapmışlar abi. Tipe bakar mısın? O değil mi? Bak aynı cosplay'i yapıyorum şimdi hala. Bekle.
Kanka koşacaksın ki. Oğlum bu çok çaresiz ya. Çaresiz.
İyi koydum.
İçimdeki çocuk bir günah gibi.
Bak nimeti sevmiyordum. Söylüyordu. Ağzımı açmıyordum. Ama gerek var mı ya? Buna da gerek var mı ya?
Hep suçlu seni hala.
Aha. Öldü. Hadi bakayım. Arkadaşlar efsane bir mod. Güzel bir kille. La, bir dakika, Niye gidiyor?
maç bitmedi.
Lan
maç bitmedi. Ananı.
Arkadaşlar bir an oyunun bittiğini sandım ya.
Ya senin ben Allah.
Orada ölse mükemmel olurmuş ya. Bir şey değil mi? Cihan kesin bir şey olacak bak. İnanılmaz imkansız bir şey yaşayacak bak.
Allah belanı vermesin. Neyse ölüyorum.
Yapma yapma yapma.
Şimdi 360. Allah.
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma.
Yapıyor. Loot yapıyor. Oturdu loot yapıyor ama yiyeceğim. Lan be.
Bu adam nereden geldi? Nasıl düştü bu adam buraya?
Şuna bakar mısın ya? Vallahi hiç umurumda değil.
Lan yapma be. Normal oynasana. Çıkacak bir koyacak şimdi. Ulan Cihan. Nimetle şaka olmaz Cihan.
Akıl topağına bak lan.
<laughs>
Değil aşağıda.
Lan!
Adam
Sese bak.
Adam içinde bak bir şey oldu, gördün mü? Ne oldu öyle?
Oynuyor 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 Furkan.
Abi
Helal.
Ben ölüyorum.
Helal sana ya.
Ersin de ölüyor.
Bana bak, bana bak. Sen oğlum senin canın iyi.
Oğlum botlara bak, botlar öldürecek bizi ha.
Lan botlar ölecekler.
Abi bir dakika, bir dakika.
Kaldırdığın gibi bota gelsene.
Yunus ölüyor, Yunus ölüyor.
Allah.
Abi bir tane daha var, ben de bayıldım.
Aa!
Hayır.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider. Ya yazık ya. Vallahi yazık, günah ya. Adamların öldürmediği oyuncu kalmadı, botu öldüler. Şansa bak ya.
İlerleyelim yavaştan.
Lan!
Bu neydi ya?
O bir şey. Lan ben biri düştü sandım arabada.
Aa, o ne abi?
Bu ne?
Barış mı? Barış ne oldu? Barış da.
Barış.
Aa, Barış arabada yok.
Arabada gözükmüyor.
Cinli araba.
Senin silah da bile geride kalıyor ya.
Cinli araba.
Gelecek mi gelmeyecek mi?
Arabadayım ben şu an.
Abi sen şöyle bir dursana. Benim sana güzel bir hareketim var. Sen böyle bu sapıtta. Bir daha ne yapar bu? Oo, bu çıldırdı çıldırdı, bekle, bu kesin hak etti bunu. Ali bak tam zıpladığı pozisyon, tamam mı? Hazırsak bunu arkadaşlar uzaya yolluyoruz. Sizden de Kıbrıs'tan da bir şey gitsin artık şu uzaya. Millete hayırlara vesile. Çocuk doğuştu. Yemin ederim bu doğuştu.
Oyuna sürekli o kıyafet getirelim, bu kıyafeti getirelim, hayır şu kıyafet daha güzel, şunu getirelim, hop premium getirelim, hop klasik getirelim, hop çak getirelim, hop board getirelim, hop araba getirelim, hop uçak getirelim, hop götümüzü saralım, hop boş. Yani sürekli bir cebimizden sürekli para, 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 para.
Çocuk kafayı
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Nasıl değmedi ya? Arkadaşlar. Dur bakayım, at şunu. O ne lan? Ya böyle şeyler niye hep beni buluyor arkadaşlar, bir dakika.
O nasıl oldu?
Kaydı tayyara, kaydı tayyara. Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum manyak mısınız lan? Nasıl girdiniz oğlum oraya? No hacker. No hacker. Aha.
Oy! Çok iyi hareketli. Çok iyi hareketli.
Eyvallah bro. I love you Arabia. No, I am sorry, I am sorry Mr.
Lan çok iyi ya.
Star. I am sorry bro.
Mükemmel ya. Bayıldım.
Uyurum ben.
Oha.
Yarım saat.
Flexible.
Tekken oynamaya mı gittin ha?
Gördün değil mi hareketi?
Ya kaldı mı bu hala ya?
Gelişine. Bak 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 bak, geliyor geliyor.
Bu hala kaldı mı ya?
İyi izle. Gelişine kardeş. Gelişine, tamam mı? Gelişine, tamam mı Ali abi? İyi izle.
Aa, uçtular.
Skop açmamalıydım, skop açmamalıydım, skop açmamalıydım, skop açmamalıydım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ama Godzilla des. Aa! Kanka değiştirmişim ben.
Godzilla yeni kıyafetin nasıl diyorsun?
Ya şu Godzilla'yı bir çıkartamadım ya.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
Şu Godzilla'yı bir çıkartamamıştım ya o zaman. Zamanlı çıkmıştı. Yok zamanlısını PUBG Mobile vermişti ben reklamını yapayım diye. O kadar üzülmüştüm ki.
4, 5, 6.
5 lan da.
5 mi?
Ya salın şu çocuğu ya. Yukarıdan gelecek.
7 saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
Lan giysin giysin merak ettim.
Kanki 4x nerede?
Burayı terk et. Burayı terk et.
Ya giysin merak ettim ya. O Godzilla kıyafeti mi?
Ersin yapabileceğin en güzel hareket araçla bir yere kaçmak.
Atma.
Yani onu da yapmak istemiyorum. Dur bakalım bulacağım bir şeyler şimdi.
O canavar olan set değil mi?
Gel gel.
Oo M4 alırım.
Canavar olan değil mi?
Aynen ya. Yallah.
Atla abi atla atla atla.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Zalımların
Ya inanılmaz ya. Ha o kötü olanı mı? Yok benim söylediğim o şey Godzilla. Dur hangisiydi o? Dur göstereceğim size. PUBG Mobile Godzilla. Ha bu set bak. Herkese amına sakalsız halime bak ya. Allah affetsin ya. Benim o... Lan bu değil. Ha bu işte ya. Şunu çıkartamamıştım ya.
Bundan açacağım abi. Bundan açacağım. Bir kupon daha açıyorum.
Bundan çıkartamamıştık. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Kızıl. Bu kıyafet.
Oyunun en güzel seti falan ya bu. Bu gerçekten oyunun en güzel seti ya.
Bir tane.
Şundan istiyorum PUBG Mobile. Şundan bir tane daha Ay, Enes abiniz değilim ben. Aha. Efendim Çato Bey. Tabi tabi. Buyurun. İyi günler. Hayır Enes Batur değil arkadaşlar. O benim sakalsız halim. Hayır Enes abinizle hiçbir alakası yok. Enes abinizle video çekmedim arkadaşlar. Hayır. Ha oyunun eski zamanı. Ben sakalımı kesmiştim o zamanlar. Sakalsız, kısa sakallıydı. Sakalım hiç yoktu. Şu kıyafet işte bak. Bunu gerçekten istiyorum. Bunu PUBG Mobile Bey, sizden küçük bir ricamız var. Şundan bir tane daha yapabilir misiniz bize? Rica ederim. Şundan bir tane daha çözerseniz biz. Oyunda çok istiyoruz bu kıyafetin gelmesini.
Saçmalama bak ya. Hadi. Hadi. 2.
Aha giydi.
Oğlum ben var ya
Kendi hatam yüzünden.
Bu nasıl Godzilla lan?
bir tur daha değiştirirdim ha Memo.
Kendi hatam yüzünden ya.
Bu nasıl Godzilla be?
Saçmalık.
Ne oluyor?
Oyunun o zamanları güzeldi ha. Vallahi oyunun o zamanları çok güzeldi. Ama rünik gücü seviyor musunuz? Ben rünler kalsın istiyorum bak. Rünler gerçekten oyuna aksiyon kattı. Değil mi oğlum? Diego? Rünler güzel oldu değil mi babacığım? Değil mi? Bence de yakıştı yani. Rünik güç harbi güzel oldu ya. Kalsın istiyorum ben yani.
Abi bir saniye daha erken atsaymışım.
İşe yarar tek güncelleme yani.
Aa.
Çık saçmalık bu ya. Bu ne böyle ya?
Lan? Ha, render bug herhalde bu.
Bence girmeyin abi ya.
Girilmez abi ya. Ölüm.
Aynen.
Ha?
Ha burada burada burada. Bu nereden çıktı?
O da mı orada?
Bu nereden çıktı?
Lan? Nasıl oldu oğlum o?
Dışarıda gene bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor ya 2 saattir?
O nasıl oldu lan? 7 gün sonra gidiyor mu? Ha siktir lan, ciddi misin? Gerçekten gidiyor mu?
Ben bu senaryoyu daha önceden biliyorum. Arkadaşlar çirkinleşmeyelim. Bak daha önce gördüm bu senaryoyu. Yapmayın. Hadi bak severek ayrılın. Gerçekten bu ilişkinin bir sonu yok arkadaşlar. Daha sonra saygı duydum, tüme girdiniz. Ayıp yani. Bu ayıp. Ayıp bir şey bu. Artık sizi uğurluyorum. Yapacak bir şey yok.
Ayırma seven.
Çok
Sıcak su dökmesi lazım. Kaynar su dökmesi lazım. Bir ay daha var mı? İyi bari.
üzgünüm. Brolar. Çok üzgünüm. O gitti, sen de git. Senin burada bir işin yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
<laughs> Kurumasın artık ya. Ya bir şey diyeceğim. Osurgan ot şu videoları biraz uzat ya. Vallahi kısa kısa yapıyorsun artık ya. Azıcık bir uzatman lazım galiba bunları.